O oraya gidiyor. Bunlar burayı hallediyorlar zaten, buraya kepçe lazım.
Hadi kepçe mi? Yok buraya.
Anlaşıldı. Varsa e,
Anlaşıldı.
Market yok mu?
Yok yok ya.
Öyle var. Çağlayan.
Orada mahsur kalmışlar.
Polis mi kalmış?
Öbür tarafın yolunu kapatmışlar herhalde.
Gel gel gel.
Burada kapı yok mu? Serap. Yok, kapıları ben
Yapar.
Ara ara ara. Kapıyı açmadı ama. Kardeş o şeyi çekin, o suyu. Lan kapıyı gidelim artık. O prizleri.
Dört yıldır ben bu işi iş yerini işletiyorum. Ee, her yağmur yağdığında ben bu sorunla karşı karşıya kalıyorum. Ve bir türlü ben buna bir çözüm bulamadım. Yani belediyenin ricamız, bizim buradaki altyapılarımız küçük borular olduğu için su kaldırmıyor. Her seferinde suyu dışarı atıyor ve halimiz böyle perişan oluyoruz. Tek tek e, ricamız belediyemizden, yani buramıza altyapı, altyapı çalışması yapsınlar. Biz de artık bu şeyden kurtulalım. Ben bugün saat e, iş yerimi onda açtım. Yasaktan dolayı ve hala buradayım. Ve ondan dolayı yani e, zararım çok büyük. Bütün eşyalarım su üstünde, kurtardığımı kurtardım ama yetişemedim tek başıma. Çalışıyorum. Yani yetkililerden, belediyemizden rica ediyorum. Yani artık buraya bize bir çözüm bulsunlar ya. Şu an saat on iki buçuk ve ben hala buradayım. Çoluk çocuk ben çalışıyorum. Halim görüyorsun yani. Sırılsıklamım yani ben.
yedi sekiz yıldır da aynı sorunu her zaman yaşıyorum. Ve bugün hiç beklemediğim bir şey geldi. Geçen sene başıma gelen olayın aynısı geldi. Dükkanıma komple videolarda çektiniz zaten. Alttan yukarıya kadar her yerden su giriyor. Altyapı sorunu sıfır. Şuranın haline bakın, şu rezilliğe bakın ya. Esnaf burada otuz tane esnaf, hepsi dışarıda. İçerideki herkes bu saatte kalkmış buraya gelmiş. Saat on ikiden beri, ben öğlen on ikiden beri buraya geldim. Ve şu an saat gece bire geliyor. Aynı sorun, halime bakın. Benim şu an yaklaşık iki yüz elli bin lira zararım var. Şu an şu saatte iki yüz elli bin lira zararım var.